Bir dükkandan 3 daire yaptılar. Onları da 4 değil 3 duvarla inşa ettiler. Yan bina yıkılınca ortaya çıkan manzara komik, komik olduğu kadar da korkutucu oldu. Bahçeli Evler'de bir akşam yürüyüşüne çıktınız. Deniz Apartmanı'nın yanından geçiyorsunuz. Ön cepheye baktığınızda normal bir bina görüyorsunuz. Ancak yan tarafına geldiğinizde sağ cephede sizi bir daireye ait yatak odası karşılıyor. İstanbul Bahçeli Evler'de bir bina kentsel dönüşüm için yıkıldı. Moloz yığınlarını kaldırmak için harekete geçen işçiler garip manzarayla karşılaştı.
Bizim apartmanı yapan müteahhit orayı bir dükkandı orası. Dükkanı birisine satmış. O arkadaş da 3 tane daire yapmış oraya.
Daireler yapıldı yapılmasına ama yan duvar yerine bitişikteki binanın duvarı yeterli görüldü. İşte o bina yıkılınca şaşkına çeviren gerçek ortaya çıktı.
Biz de burada kazımızı yaparken yan tarafta gördüğünüz gibi bir duvar çöküntüsü oldu. Ama bu bizim kendi binamızın duvarını alırken yan taraftaki binanın duvarının olmadığını gördük.
Ev sahipleri gürültüyü duyunca hemen yatak odalarına koştular. Gördükleri manzara karşısında ise hayatlarının şokunu yaşadılar. Normalde bir penceresi olan ve apartman boşluğunu gören odaları artık sokak manzaralıydı.
Yan taraftaki dairenin duvarı olmadığından dolayı bizim kendi duvarımıza alçıpan plakasıyla yapıştırıldığı için biz duvarımızı alırken o duvar, yani alçıpan plakası bizimle birlikte gelince bu sefer böyle bir şey ortaya çıktı yani.
Ancak bu bahçeli evlerde göreceğiniz ilk manzara değil, çok değil, hemen iki bina yanında. Yaklaşık 15 gün önce kentsel dönüşümden dolayı yıkılan bir binanın yanındaki balkonun görüntüsü de yine faciayı gözler önüne serdi.
Birçok yerde bu yaşanıyor. Genelde bitişik nizam olan yerlerde hemen yan taraftaki binanın ya duvarı kaldırılır ya bir şey yapılır. Bu da yapıldıktan sonra yan taraftaki binanın duvarı varsa sıva yapılıp örülüyor. Bu da müteahhitlerin biraz daha oradaki tuğla duvar ve sıva masrafından kaçması demek yani.